Arabanızı kesinlikle güneş altında yıkamayın arkadaşlar. Güneş altında araba yıkamak hiç iyi bir şey değil. Leke kalıyor. Ayrıca kireç suyu ki kaldı ki burada kireç suyuyla yıkanıyor şu anda maalesef. Çok hızlı durulama yapmanız, arkasından kurutmanız lazım. Çünkü öbür türlü leke kalır. Ha bu arada kireçle ilgili tecrübem, o da eğer araçta kireç lekeleri varsa elma sirkesi müthiş iyi geliyor. Birçok arabamı kurtardım onunla. Size de öneririm. Tecrübeyle sabittir. Elma sirkesi. Çok büyük kolaylık o. Yoksa kireç çok büyük bir bela. Yaşayan iyi bilir arkadaşlar. Ayrıca size hangi bezleri de kullandığımı göstereceğim.